Kızım, iyi misin Ayşe? Hı?
Çok halsizim.
Bir şey ister misin?
Teşekkür ederim.
Ayşe.
Hah, Ferit de geldi. Gel Ferit, geç oğlum. Geç otur şöyle.
Allah'ım. Çok şükür Allah'ım sana çok şükür. İyisin değil mi? Hı? Sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki aramadığım yer kalmadı. Lütfen böyle bir daha çekip gitme lütfen.
Biraz kendi kendime kalmak istedim. Düşünmek istedim. Sonra ne oldu bilmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Neredeydim, nereye gittim bilmiyorum. Konağa geldim, bayıldım. Gerçekten sanki derin bir uykuda gibiydim. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Allah Allah. Telefonunu da bulduk. Telefonunu kapkaççılara kaptırmışsın bak. Allah'tan sana bir şey olmadı. Ayşe, canım. Biliyorum çok zor günler geçirdik. Geçirmeye devam ediyoruz. Ama bitecek. Geçecek bu günler. Söz veriyorum atlatacağız. Bana inan olur mu? Bir daha da böyle çekip gitme. Geçecek sevgilim, geçecek.
Geçecek mi? Ferit, sen bir erkek olarak benim yaşadığım acıyı anlayamazsın. Hissettiğim şeylerin ne zaman geçeceğini de bilemezsin.
Bu normal değil mi kızım? Biz de erkeklerin ne yaşadığını tam olarak anlayamayız.
Anne tamam, lütfen müsaade eder misin bize? Evet, anlayamam. Ama her şey için çok özür dilerim senden.
Ferit, ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Lütfen.
Tamam, tamam canım anlıyorum seni ama izin ver ben de senin yanında kalayım olur mu? Bak konuşmayacağız ama burada duracağım sadece. Lütfen.
İstemiyorum Ferit. Ben bu kadar kırgınken, bu kadar acı çekiyorken, bu kadar kederliyken yanımda kimseyi istemiyorum. Anla artık lütfen.
Ama bu keder sadece sana ait değil kızım. Baba olarak Ferit de yaşadı bunu.
Anne, karışma dedim, rica ediyorum müsaade eder misin? Lütfen.
Annem, hadi gel. Çıkalım, biz çiftlerin işine karışmayalım değil mi? Hadi. Hadi gülüm. Kardeşim.
Ferit git. Git dedim. Lütfen. Git.
Peki, sen nasıl istersen.
Kalp Yarası A T V'de.